Allah'a şirk koşan bir insan şirkinden tövbe etmediği müddetçe söylemiş olduğu la ilahe illallah kendisine fayda vermez. Çünkü la ilahe illallah kuru kuruya söylenen slogan olan bir kelime değildir. Kişi ne söylediğini bilir, bu kelimenin şartlarını yerine getirir, onu bozan unsurlardan sakınır ise eğer o zaman o kişi Müslüman olur. O kişinin la ilahe illallahı ona fayda verir. Bu adam zaten şirk koşarken de la ilahe illallah diyordu. Yani bu adam şirk koştuğu zaman la ilahe illallah'ı inkar etmiyordu ki. Senin kastetmiş olduğun şirkleri yaparken eline tesbihini alıyordu. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok, Allah'tan başka ilah yok. Ama sandığa gidiyordu, Allah'tan başka ilah var. Allah'tan başka halk da ilahtır. Halk da kanun yapabilir. Yani o kağıdı atarken bir taraftan da bunu çekiyordu. Daha iyi transa geçebilmek için bir 15 dakika zikir yapıyordu. Ondan sonra Allah'a şirk koşuyordu. Bu adam zaten şirk halinde la ilahe illallah'ı söylediği için söylemiş olduğu la ilahe illallah kendisini İslam'a sokan bir la ilahe illallah değil.